Ramazan Bayramı ile beraber, İslam dinindeki en önemli iki bayramdan biri olan Kurban Bayramı'na bir kez daha kavuşmanın mutluluğunu yaşarken, Top 10 Kralı olarak herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlar, sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmenizi temenni ederim. Kurban Bayramı, Müslümanlar tarafından, Hicri takvime göre, Zilhicce ayının 10. gününden itibaren 4 gün boyunca kutlanan bir dini bayram olmakla beraber, aynı zamanda İslam aleminin her yıl Mekke'de hac ibadetini ifa ettikleri vakittir. Kurban, Allah'a yaklaşmak ve Allah rızasına ermek niyetiyle kesilen, kurban edilen hayvan demektir. Kur'an'da geçen İbrahim peygamber ve oğlu İsmail ile ilgili kıssadan yola çıkarak, kurban kavramı, çok daha genel bir adanmışlığı, Allah için bireyin her şeyini feda edebilecek olmasını, Allah'a teslimiyeti ve ona karşı şükür içinde olmayı ifade etmektedir. İnsanlar arasındaki dayanışmaya lezzetli bir katkıda bulunan kurban ibadeti, toplumumuz için oldukça önemlidir. Zengin ve fakir arasında adeta bir köprü olan kurban eti, yardımlaşmanın güzelliğini hatırlatır, yakınlaştırır, iletişimi artırır. Büyük bir çoğunluk şartlar el verdiğince, bütçesine göre bir hayvan seçip dini görevini yerine getirmeye devam ediyor. Siz de bu görevi yerine getirme imkanı bulun ya da bulmayın, akraba, komşu derken bir şekilde kurban etinden size düşen kısmetinizi alıyorsunuz. Peki kurban eti hakkında neler bilmeniz gerekiyor? Top 10 Kralı olarak sizlere bu videoda, kurban eti hakkında bilinmesi gereken 10 önemli hususu bir araya getirdik. İyi seyirler. Bıçak seçimi önemli. Kurban etini kesmek için keskin bıçaklar kullanmak en önemli detaylardan biridir. Kurban edilen hayvanın acı çekmemesi ve daha sonra etlerinin kemikten iyi bir şekilde sıyrılabilmesi için iyi bilenmiş bıçakların kullanımı son derece önemlidir. Kurban eti nasıl paylaştırılmalı? Kurban edilen hayvanın 1/3'ü kurban sahibine, 1/3'ü misafir ve dostlara, 1/3'ü de fakirlere olmak üzere paylaştırılır ve dağıtılır. Kurban eti yıkanır mı? Etin yıkanması ve uzun süre ıslak kalması, bakterilerin çoğalmasına ve etin kısa süre içinde bozulmasına neden olabilir. Eti yıkamak isteyenler, yıkama işleminden sonra, beklemeden hemen pişirmeye dikkat etmelidir. Etin yıkandıktan sonra poşetlenerek dondurucuya alınması da sakıncalıdır. Ne zaman yemeliyiz? Kurban etini kesildikten hemen sonra tüketmemeye özen gösterin. Kesim sırasında hayvan gerildiği için eti de çok sert bir hal almaktadır. Bu durumun geçmesi, etin yumuşaması, kanın iyice akması için bir gün süreyle dolapta bekletmek gerekmektedir. Böylece olası sindirim sorunlarını engeller, daha kolay bir hazım sağlamış ve daha lezzetli bir et yemiş olursunuz.
Kavurmadan önce kaynatın. Kurban Bayramı denince akla gelen ilk lezzet kavurmadır. Şayet payınıza düşen eti kavurmak istiyorsanız, doğradığınız etleri kavurmadan önce mutlaka kaynatmaya özen gösterin. Bu şekilde tüketeceğiniz eti tüm mikroplarından arındırmış olacak ve etin daha iyi pişmesini sağlayacaksınız. Ateşin derecesini ayarlayın. Kurban etini yüksek ateşte pişirmek yerine kısık ateşte güvenle pişirmek daha doğru olacaktır. Etleri sık sık çevirmeden içinin pişmesine özen göstermeyi de unutmayın. Hangi kısım nasıl pişirilmeli? Kurban etini iyi bölümlendirmeli, pişirme yöntemlerini bu bölümlere göre belirlemelisiniz. Bonfile, antrikot, kontrfile gibi bölümleri asla tencere yemeklerinde tercih etmemelisiniz. Kemikli büyük etleri ızgara yöntemi ile pişirebilir, döş kısmını kıyma olarak çektirebilir, but ve gerdan gibi bölümlerini haşlayabilirsiniz. Sofra kurarken dikkat edilmesi gereken hususlar. Kurban Bayramı demek birçok ev için kahvaltıda bile et tüketilmesi demektir. Yüksek miktarda yağ, protein ve kalori içeren kırmızı eti tüketmeyi abartırsanız, sindirim düzeninizi bozabilir, kalp krizi riskini yükseltebilirsiniz. Bu nedenle sofra kurarken et yanında mutlaka sebze, bol limonlu yeşillikler, ayran, evde hazırlanmış meyve suları gibi destekçileri eksik etmemelisiniz. Böylece hazmı kolaylaştıracak, midenizin rahat etmesine yardım edecek, aynı zamanda ek vitaminler sayesinde etten alacağınız faydayı katlamış olacaksınız. Kurban etinin yanında bunları yemeyin. Et çeşitleri zaten sindirimi zor olan besinler arasında yer alır. Bu zorluğu daha da artırmamak için etin yanında pilav, börek gibi besinler tüketmemeye özen gösterin. Yemekten hemen sonra demli siyah çay içmek yerine yeşil çay gibi sindirimi rahatlatan bitki çaylarını, şerbetli ağır tatlılar yerine meyve salatası ya da sütlü tatlıları tercih edin. Uzun süre saklamayın. Malum fiyatlar nedeniyle birçok insanın evine ancak Kurban Bayramı ile et girebildiği için insanlar saklama süresini uzatmak isteyebiliyor. Maalesef ki kurban etini ideal saklama süresi 3 ay, en fazla 1 yıldır. Süre daha da arttığı takdirde etin tadı kaçabilir ya da et bozulabilir. Bir videonun daha sonuna geldik, tavsiyelerimize uymayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.